Bak ama konuşma, onu da bırak. Merhaba Eymen. Eymen'le tanışın diyeceğim. Dur lan. Arkadaşlar video başlatmışız. Sen bilmiyorduk. Evet, size korku hikayesi anlatacağız.
Evet.
Eymen tanış.
Merhaba arkadaşlar. Ben Eymen.
Evet.
Arkadaşım da Yalçın.
Evet, bugün sizlerle
Biz ikimiz videolar çekiyoruz. Evet.
evet beğenebilirsiniz. Instagram'da şurada çıkıyor. Evet, YouTube'da var. Evet, beğeneceksiniz, beğenin. Bugün size korku hikayesi anlatacağız. Ama Granny'den yani şey işte böyle mesela korku hikayesi sanın. Sonra başlayalım. Lafı artık çok uzattık. Ama bak like at. Dur bir bakayım. Atmamışsın. Bak gördüm. At hadi. Bak ama o kadar emek çekiyoruz. Hadi. At. Sen atarsan biz de o kadar hızlı başlarız.
5 saniye bekleyeceğiz. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Eğer abone olduysan başlayabiliriz.
Tamam başla. Eymen bir sus arkadaşım. Şimdi video başladık. Ama Granny ile alakalı. Evet, bir gün Granny vardı ve çocuğu vardı. Ve işte o günden sonra çocuğunu öldürdü ve kendisi bayağı bir korkunç oldu. Ve o günden sonra bir yere bile gitmedi. Ve her gün o evde korkularla bir şey yapmayı düşündü. Bir gün bir yıldız çizerek üstüne bir mum koydu, 3 tane. Ve onun ardındansa mumları yakıp buraya dedi ki burada Mary dedi. Ve iki tane arkadaş grubu oldular ve mahalleye dağıldılar ve mahalledeki görenler şaşkın oldu ve sonra bazılarını yediler ve bazıları zombiye dönüşüp bütün şehre saldırdılar. Ve ondan sonra her yere saldırınca çoğu insan zombi oldu ve askerler savunmaya başladı. Her şey oldu ve sonra Eymen anlatacak.
Tamam. Ve ondan sonra dünyaya saldırmaya başladılar. Herkes bir araya gelip onları öldürmeye çalışıyordular. Ama onlar bayağı bir büyük ordu olmuşlardı. O yüzden de hiçbir işe yaramıyorlardı. Askerler, polisler, herkes birleşti ama çok yaralı vardı.
Evet, ambulanslar bile geç gidiyordu. Çünkü herkesi eziyordu. Her bir arabanın önü kandı. Çünkü her yer zombi. Bazı dönüşmemiş insanlar da vardı. Ve bir gün mahalleden köpek geçiyordu. Ve sonra dedi ki köpek Arka taraftan zombi sürüsü geliyordu ve köpek bir yere saklandı ve arabalar bile hurdaya dönmüştü. Ve sonra köpek geldi oraya, sonra gitti, sonra bekleyip orduya baktı, yani zombi ordusuna ve sonra ne oluyor dedi. Yani köpek konuşmuyor ama yani öyle sandı galiba. Sonra gitti ve sonra arkasından koşarak o bir yoldan bir tane daha geldi ve iki grup birleşti ve ondan sonra kocaman bir grup oldular ve sonra evlere bile baskın yaptılar. Bazılarında tüfekleri bile düştü polislerin ve onlardan aldılar ve bütün herkese sıktılar. Eymen anlat.
Ve ondan sonra bütün dünya tamamen zombi ve Granny olmuştu. Ondan sonra tek hayvanlar kalmıştı. Hayvanlar, arabalar, evler, polisler, her yer hurdaya dönmüştü. Ama sadece hayvanlar saklanıyordu. Tek dünyanın içinde 7 kişi kalmıştı ve zombi ordusu da onlara doğru geliyordu. Hemen evlerine sığdılar ama evleri çöktü. Devam. Yalçın devam ediyor.
Tamam arkadaşlar ya, bak yine söylüyorum, bak beğenmediniz değil mi? Atın bir beğeni, size anlatayım. Ve ondan sonra artık her şey çürüktü ama kedilerin ve köpeklerin tek saklanacağı bir yer ve evin üstüydü tırmanarak. Mesela evin üstü korunaklı bir yer. Çünkü zombiler gelemezdi. Ama yine de çok baskın olmuştu. Bütün köpekler kendini kurtarmak için zor kaçıyordu.